Merhaba, bu videomda halk arasında bilinen Cübbeli Ahmet Hoca adıyla e, ve İsmail Ağa cemaatine bağlı Ahmet Mahmut Ünlü Hoca Efendi'nin manevi ortamından bahsedeceğim. Hocamız medrese eğitimi alan fakat e, kitaplardan okuyarak medresedeki hocalarından almış olduğu eğitim ve bilgi ile ve halen sürekli kitaplarını okuyarak kitaplarından tekrarı mahiyetinde e, ilim sahibi olan alim bir zattır. Fakat kalp gözü açık olmayan bir zattır. Kalp gözü açık olmuş olsaydı e, etmiş olduğu hatalı kelimelerden ve sürçülisanlardan ötürü gönlü, gönül gözünden kendisine e, uyarı veren manevi alemdeki zatlardan bazen kalbini sıkarak, içinde sıkıntı olarak, bazen de ona direkt suretinin mana aleminde gözükerek ikazıyla uyarılar alırdı. Böyle bir olay kendisinde vuku bulmadığı için e, normal bir